Ha, tamam. Saçım, gözüm. Günaydın arkadaşlar. Dur. Şu an sabah altı kırk beş geçiyor. Ve dur şunu takayım bir. Okula gitmem gerekiyor. Artık daha çok böyle vlog yapmak istiyorum. Çünkü TikTok'a çok post yapamıyorum artık. O yüzden en azından siz buradan izleyip böyle Amerika hayatının nasıl olduğunu görebilirsiniz. Çantam zaten her zaman hazır. Direkt çantamı alıyorum. Bilgisayarımı çantanın içine koyuyorum. Ve şimdi okula gidebiliriz. Tenise katıldığım için artık her zaman da ten tenis raketini de getirmem gerekiyor. Ve su. Su çok önemli. Her zaman su için. Ben günde bundan iki tane içiyorum. Yani to- günde toplam iki iki buçuk litre su içiyorum. Su çok iyidir. Su içmenizi tavsiye ediyorum. Ben bir şey unutuyor muyum? Yok, unutmuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi okula geldik. Size dolabımı göstermek istiyorum. Sonra ilk dersimize girmemiz gerekiyor. Biraz, biraz geç kaldık. Şu an saat... Yok, geç kalmadık aslında. Şu an saat yedi kırk sekiz. sekizde ders başlıyor. Burası benim dolabım. <laughs> İşte.
Doctor Pibb, Doctor Pepper, and Doctor Light.
Dude.
Do we need to put it on? Because I know the senior class will.
Dude.
Why are you videoing yourself eating a muffin?
No, this is uh, it's uh for my uh vlog.
Because you have a vlog now?
Aren't isn't it
Yep.
Fine, can I be in your vlog?
supposed to be for your class?
Yeah.
Hi, I am Han's like number one top best friend.
Mm.
Şu an dördüncü derse giriyorum. İngilizce dersi. Ee, derslerde çok kayıt etmiyorum daha çünkü öğretmenlere tam olarak sormadım. Sorduktan sonra şey yaparım zaten, tamam mı? Şimdi araya geldik. Yemek yeme zamanı. Sonra bir dersim kaldı. O bir dersten sonra biraz matematik yapacağım. Matematikten sonra tenise gideceğiz. Tenis e, pratik, tenis, e, tenis işte. Tamam, okul şimdi bitti. Ee, birazdan tenise gideceğim. Şu an arabayı bekliyorum. Tenise gideceğim. Tenis artık böyle biraz pratik yapacağız. Bir iki saat tenis yapacağız. Sizi artık orada görürüm. Bu arada şimdiden söyleyeyim, bu kanala hala üye olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Uzun zamandır üye olduğunuz için gerçekten çok teşekkürler. Üye olmak için aşağıdaki linke basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, tenisten şimdi çıktık. Herkes hala biraz pratik yapıyor ama benim şimdi çıkmam gerekiyor. Ee, eve giderken biraz bir shopping yapmam gerekiyor. Target ya da Walmart diye bir yere gideceğim. Artık orada bir şeyler alacağım. Malzemeleri alıyorum da şu an okul için birkaç şey almak istiyorum. Oha, altmış doksan dokuz. altmış doksan dokuz. Onun T L'sini bilmiyorum ama yani aklımda böyle bir altı, yedi dolar bilmiyorum, böyle seksen T L falan vardı. Bunu alacağım. Normalde bu kadar harcamam ama bunu sadece böyle altı ayda bir aldığım için bunu alacağım. Şimdi en önemli şeyleri aldım. Biraz daha yürüyorum. Sonra bittik sanırım.
Aslında son bir şey unuttum. Ben bir tane ders için her zaman şey lollipop alıyorum. Böyle beş yüz altı yüz tane, beş yüz değil böyle iki yüz üç yüz tane lollipop falan alıyorum. Alıyorum direkt şey arkadaşlarım alsın diye. Ben zaten yemiyorum, ondan başım ağrıyor. Çünkü çok şekerli. Ama arkadaşlarım için, öğretmen için falan alıyorum ben. iki üç ay yetiyor. Tamam, şimdi bittik, şimdi çıkabiliriz. Going good, how you doing today?
All right. Find everything you needed today.
Yep, hadi. Her şeyi tabii ki bir elle taşıyoruz çünkü çok güçlüyüz. Şimdi araba neredeydi onu hatırlasam iyi olur. Neyse. Tamam, arabayı buldum. Ben şimdi eve gidiyorum. Eve gidince artık biraz ders çalışacağız, yemek yiyeceğiz. Öyle. Eve geldik. Şimdi aldığım her şeyi bir araya koyacağım. Biraz bu vlogu editleyeceğim. Sonra yemek yiyeceğim. Yemekten sonra biraz çalışacağım. Sonra uyuyacağım sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi notlarımı bitirdim. Şimdi İngilizce ödevine. Evet arkadaşlar, her şeyimi hallettim. Çok mutlu hissediyorum. Çünkü günü bitirdim ve vlogladım. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bir şey yapmamı isterseniz yorumda söyleyin. Ben ne isterseniz yapacağım. Ve üye olmak isterseniz üye de olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>
It's normal that I feel down, but you know I liberate when I think about the days, the days, the days.
Ne bakıyorsun lan sen?
It's normal that I feel down, but you know I liberate when I think about the days, the days, the days.